Selamun aleyküm arkadaşlar. Sohbete başlamadan önce sizden bir ricam var. Bakın e, uzun süreden beri birlikteyiz. Sürekli sohbetler yapıyoruz. Hiç böyle kafadan bir istekte bulunmamıştım ama bu defa bulunuyorum. Arkadaşlar lütfen bu sohbeti sonuna kadar izleyin. Öyle hızlandırayım, atlatayım, bilmem ne yapayım diyerek yapmayın. Zaman ayırın kendinize. Süresine kadar olur bilmiyorum ama bu sohbeti izleyin arkadaşlar. İzledikten sonra da kafanıza yatıyorsa, dediklerimi doğru buluyorsanız, haklı buluyorsanız paylaşın. Galatasaraylı, harbiden damardan Galatasaraylı olanlarla paylaşın. Onlara da bu gerçeği anlatın arkadaşlar. Ben sabırla, büyük bir itinayla, dikkatle çalıştım, çabaladım. Sizler için bazı gerçekleri bir araya getirdim. Biz e, hani derler ya balık hafızalıyız. Geçenleri çok çabuk unutuyoruz. Unuttuğumuz için de maalesef yanlışa düşüyoruz. Yanlışa düşmekle kal- kalmıyoruz. Haksızlıklar da yapıyoruz. Konumuz Arda. Arda Turan. Baştan e, başlayacağım diyeceğim ama baştan başlamayalım. En sondan en sondan başlayalım. Galatasaray Kulübü hemen bir e, bildiri yayınladı. İşte neymiş efendim? E, Fatih Terim ile Başkan Mustafa Cengiz Arda Turan konusunda bir araya geldiler, görüştüler. Şimdi Galatasaray'ın anlı şanlı büyük yöneticileri, değerli yöneticileri. Evet arkadaşlar, bu zatlar, bu zatlar görüyorsunuz. Mustafa Cengiz, sağında solunda diğer iki arkadaş, bir de mali e, işlere bakan Kaan Bey. Neyse bunlar arkadaşlar, zaten bunların dışında başka kulüpte kim var kim yok tanımıyoruz. Her neyse bunlar, bu değerli zatlar son günlerde sanki Galatasaray'ın iş, işi gücü yok. Sadece tek konu Arda Turan'mış gibi oturuyorlar, kuruyorlar. Bildiriler yayınlıyorlar. Galatasaray'ın tepesine tepesine vuruluyor. Onca haksızlıklara uğruluyor. Galatasaray doğranıyor. Tek kelime laf etmiyorlar. Yaptıkları tek açıklama Rize maçından sonra Cellatbaşı hakem Yaşar Kemal Uğurlu için. Ondan öte bu tarafa hiçbir şey yok. Ama Arda Turan'la ilgili bir şey çıkınca cevval cebbar kesiliyorlar hemen. Bildiriler patlatılıyor, bilmem ne yapılıyor. Biliyorsunuz geride kalan sezonun devre arasında ara transferde Arda'nın Galatasaray'a gelmesi söz konusuydu. İşte Fatih Terim Arda'yı çok istiyor, istiyor, istemiyor falandı filandı. O oralara girmiyorum. Başkan çıktı, ben istemiyorum, başkanlık işte ağırlığımı koyuyorum, istemiyorum dedi. Olayı kesti, kapattı, attı. Niye istemediğini bilmiyoruz tabii. Ama rivayet olunur ki işte o sıralarda biliyorsunuz Mart ayında bir kongre yapılacakmış. Bazıları camia içerisinden şunu söylemişler. Ey başkan, Arda'yı alırsan seni mali yönden yine ibra etmeyiz. Ee, sen en iyisi Arda'yı alma, biz seni ibra edelim. Şimdi arkadaşlar bakın.
Bugün Arda'nın Galatasaray'a gelip gelmemesi, Arda benim babamın oğlu değil. Herhangi bir işten de çıkarım yok. Asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray menfaatleri için Arda ise Arda, Hasan'sa Hasan, Hüseyin ise Hüseyin. Bir şeyler yazarız, çizeriz. Elbette bunları anlatırız, konuşuruz, sizlerle de paylaşırız. Ama herkes kendine bir yerden Arda ile ilgili bir şey yakalamış arkadaşlar. Birisi diyor ki ben şundan dolayı istemiyorum. Öbürü ben bundan dolayı istemiyorum. Öbürü yaşı diyor, öbürü başı diyor, öbürü yok bilmem nesi diyor. Herkesin kendine göre bir nedeni var. Ama hiç kimse Galatasaray'ın menfaati söz konusu mu değil mi? Arda Galatasaray için yararlı mıdır değil midir? Buna bakmıyor arkadaşlar. Buna bakmıyor ama tepesine tepesine Arda'nın çakıyorlar. Tabii burada büyük bir haksızlık var. Önce şunu bir e, altını çizerek kabul edelim ki biz beşeriz kardeşim, beşeriz, şaşarız. Yanlışımız olur, eksiğimiz olur, fazlamız olur, şunumuz olur, bunumuz olur. Olur mu? Olur. Peki bunu bu, bakarız Galatasaray'a mı zararlı, kendine mi zararlı? Bugün Arda'nın evet yanlışı, eksiği, fazlası, doğrusu olmuşsa kendine olmuş. Yanlış olmuşsa kendisine olmuş. Arda bugün Galatasaray adına Galatasaray'a leke getirecek hiçbir şey yapmamış. Tam tersi Arda her yerde, her platformda abi Galatasaraylı Arda olarak öne çıkmış. Bu kimliğini hep korumuş ve Galatasaray'ı her yerde, her şekilde temsil etmiş. Abi adam gitmiş İspanya'da oynarken gelmiş Galatasaray'ın maçlarında böyle sevinç gösterisi yapmış. İşte yanında Haluk Ulusoylar vesaireler. Bunun gibi daha neler? Arda böylesine genç bir yaşta paranın para olduğu, Galatasaray'ın meteliğe kurşun attığı dönemlerde bile İspanya'ya transfer yapıyor. Biliyorsunuz Atletico Madrid'e gidiyor ve oradan Galatasaray'a büyük bir para geliyor değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar işte Atletico Madrid. İspanya'da Atletico Madrid formasını giymek o kadar kolay bir şey midir? Değildir. Ama Arda o formayı orada bir dönem başarıyla giyiyor. Giydiği için de zaten oradan nereye transfer oluyor? Barcelona'ya transfer oluyor. Arkadaşlar Arda Barcelona'ya transfer olduğu gün bakın elindeki formaya yine Galatasaray forması var değil mi? Şimdi Arda'nın özelliklerini anlatmaya gerek yok ama birileri, birimiz, hepimiz bir şekilde Arda'ya oradan buradan takmışız. Enteresan olan Galatasaray'ın anlı şanlı bir yönetimi var abi. Bu yönetim, buradaki arkadaşlar, he, bunlar işi gücü bırakmışlar son zamanlarda ki gördüğünüz bu arkadaşlar. Hadi başkanın şu günlerde sağlık problemi var diyelim, onu biraz anlayışla karşılayalım, bir adım öte koyalım. Ama diğerleri Durup dururken abi, hiç gereği yokken Galatasaray doğranıyor, tepesine çakılıyor, bilmem ne yapılıyor. O kadar rezalet var, hiç sesleri çıkmıyor. Ama Arda ile ilgili bir gelişme, bir şey ortaya atıldı mı hemen çıkıyorlar. Biz Arda'yla yok istemiyoruz, yok şudur, yok budur. Kardeşim ne yaptı size bu Arda? Ya çıkın. Şimdi burada lafım sadece yönetime değil. Ey Fatih Hoca, ey yönetim, ey başkan, ey anlı şanlı Abdurrahim Beyefendi Hazretleri, Yusuf Efendi Hazretleri, neyse yani ne hal kimseniz kardeşim, çıkın deyin ki biz Arda'yı istemiyoruz. Şu, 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 şu nedenlerden dolayı istemiyoruz. Arda ne yaptı kardeşim? He? Bana birileri söylesin ya. Arda ne yaptı? Önce bir Arda'nın yaptıklarını, Galatasaray'a verdiği bir zararları konuşalım. Arkadaşlar şimdi soruyorum ya. Arda gidip birilerinin önünde ceket mi ilikledi? He? Ceket mi ilikledi? Yok. Peki Arda gidip de Aziz Yıldırımlar hatırlayın. O kadar Arda Arda diye tutturdular Arda gelsin diye. Gitti mi? Görüştü mü? Konuştu mu? Herhangi bir şekilde Arda Türkiye'de bir takım oyuncular gibi, bir takım oyuncular gibi başka takımların formasını giyip he, muah, muah, muah mı yaptı? Kimler yaptı? Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Göstereceğim. Dikkat edin. Bakın şimdi. Yani arkadaşlar şöyle karışık karışık göstereyim. Sırayla gidelim ya. Sırayla gidelim. Karışık burada şimdi hepsini zamanınızı almak istemiyorum. Bakın burada şimdi. Bakın ne var? Burak'ı görüyorsunuz değil mi? Burak, Burak. Şu anda Beşiktaş'ın kaptanı. Baş tacı ediliyor. Adam Fener forması, Beşiktaş forması, Galatasaray forması, Trabzon forması. Hepsini giymiş mi? Giymiş. Hepsinden kovulmuş mu? Kovulmuş. E şimdi nerede adam? Şimdi ilk kovulduğu yere gitmiş, baş tacı edilmiş arkadaşlar. Hem de nasıl bir baş tacı edilme? Şimdi göstereceğim size. Ki oraya geri gelmesi söz konusu olduğu zaman Burak'ın, biliyorsunuz değil mi yapılanları? Midemizi bulandırmayın açıklamasından tutun da daha neler, daha neler, daha ne lezaretler. Başkanın ne dediğine bakın. Arkadaşlar Beşiktaş Başkanı o zaman kulüpte yönetici. Burak transfer yapacak Beşiktaş'a. İşte gelmesi söz konusu. Bakın ne diyor arkadaş.
Burak Yılmaz'la ilgili bir haberler.
O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum. O kim? Ben tanımıyorum. Ben bilmiyorum.
Diyorlar ki Burak Yılmaz'ın gelmesi söz konusu Beşiktaş'a, ne diyorsun? O kim diyor ya, ben tanımıyorum onu diyor. Başka şeyleri de var. Onun ben futbolcu olduğuna bile inanmıyorum diyor. Her türlü hırsız Burak diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar. Yani bunu Beşiktaş camiası bu arkadaş için söylüyor. O kadar her türlü İnanılmaz kırıcı laflar ediliyor arkadaşlar. İşte az önce gösterdim. Burada böyle enteresan başlıklar atılıyor. He? O olanıyor, bu, bu oluyor. Ama ne oluyor ondan sonra? Burak Fener Beşiktaş'a gidince taraftar Burak'a bağrına bastı oluyor. Golleri atınca. E burada aynı adamlar demiyorlar mıydı şurada arkadaşlar? Bakın. Bakın burada ne diyor? Midemizi bulandırmayın diye diyen kim? Ben miyim? Onlar değil mi? Onlar. Şimdi var mı Galatasaray taraftarından biri çıkıp da Galatasaray'a zarar verdiğini, Galatasaray'ın adına leke sürdüğünü bu şey için, Arda için söyleyebilir mi? Söyleyemez arkadaşlar. Çünkü Arda'nın böyle bir özelliği yok. Yani çünkü Arda her yerde her zaman Galatasaray'ı savunmuş. Görüyorsunuz Arda'nın siz böyle gidip bir başka takım formasını öptüğünü gördünüz mü? He? Arda söyleyeceğim nerelere transfer yaptığını. Arkadaş tamam Galatasaray'a gelmiş, Galatasaraylıyım demiş, o demiş, bu demiş, Galatasaray'ın formasını öpmüş. Sonra aynı kişi işte bir dönem Trabzon'da oynamış, Trabzon'un formasını öpmüş. Öpüyor, sürekli öpüyor. Öpmekle kalsa neyi? Yalama, öpme, her şey var. E işte Trabzonspor için oynadığı dönemler, işte bunlar var. Tamam, bir şey dediğimiz yok. Ama Arda'nın Arda'nın böyle bir şeyi var mı arkadaşlar? Buralarda oynamak yanlış bir şey değil. Yanlış anlamayın. Oynayacak tabii yani. İşte görüyorsunuz arkadaş yuvasına gelmiş. Taraftar bağrına basmış. Güzel. Hiçbir itirazımız yok. Bağrına bassın. İşte burada yine şöyle bir tablo var. Görün bunu. Burak, işte Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray. Böyle bir tablo var ortada. Gördünüz değil mi? İyi. Bunları tutun aklınızdan. Şimdi size başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yani yeteri kadar bunları gösterdim. İşte en son arkadaş doğal olarak Beşiktaş'ın kaptanı şu anda değil mi? Beşiktaş'ın kaptanı. Güzel. Yaşananları biliyorsunuz. Hırsız Burak diye bağıran bunlar, o diye bağıran bunlar. Başkanlığın söylediğini o kim ben onu tanımıyorum bile diyor arkadaşlar. Bu güzel. Peki aynı kişi, bunu tanımıyorum diyen aynı kişi daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Görüyorsunuz. Aynı kişi Burak'la kampta bir yerde tokalaşıyorlar. Gayet güzel. Bakın anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Peki arkadaşlar şimdi bu kadar gördünüz. Daha sonra Küfürbaz Haydo'ya da geleceğim. Gördünüz işte arkadaşlar o, o formayı giymişler, bu formayı giymiş, onu öpmüş, bunu öpmüş falandı filandı. Peki arkadaşlar Arda nerede oynamış? Arda bakın Arda'nın giydiği formalar da var burada. Arda, Atletico Madrid, Barcelona. Başakşehir'i demeyin. Başakşehir'i ben kabul etmiyorum zaten. Arda'nın giydiği formalar bunlar. Arda buralarda oynuyor. Gitmiş Galatasaray'a on iki milyon para kazandırmış. Atletico Madrid'de oynamış. Oradan Barcelona'ya geçmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar önce şu fotoğrafa bir bakın. Orada görüntü var. Görüntüyü kullanmayacağım. O yüzden sadece fotoğraf olarak görün. Bakın arkadaşın tepesinde Galatasaray şapkası. Güzel. Peki bu arkadaş ne diyor şimdi? Ona bir bakalım arkadaşlar. Ne dediğine bir bakalım. Arkadaşlar şu anda Fenerbahçe'nin futbolcusu, sportif direktörü, her şeyi efsane olarak gördükleri kişi bakın ne diyor?
Galatasaray'da oynamaya başladım. Keza hala benim için öyle. Dünyanın en büyük takımı Galatasaray'dır. Tabii ki Türkiye'de çok büyük takım Galatasaray'da oynamaya başladım. Keza hala benim için öyle. Dünyanın en büyük takımı Galatasaray'dır. Tabii ki Türkiye'de çok büyük takım.
Ne diyor? Benim için diyor Türkiye'nin en büyük takımı, dünyanın en büyük takımı Galatasaray'dır diyor yani. Galatasaray'dır diyor o sıralarda çünkü Galatasaray. Sonra bu arkadaş bir şekilde kapağı Fenerbahçe'ye atıyor. Attığı zaman da işte neler olduklarını biliyorsunuz. Öyle bir yere geliyor ki bir mektupla arkadaş Fenerbahçe'den kovuluyor. Kovuluyor. Ondan sonra oralarda buralarda işte e, gene çilesini doldurduktan sonra halayla valayla büyük umutlarla geri getiriyorlar. Kurtarıcı olarak geri getiriyorlar. Ve enteresandır şu anda bu küfürbaz Haydo bir şekilde Fenerbahçe ile hiç geçmişi olmayan, şampiyonluğu mampiyonluğu olmayan, kupası mupası olmayan bu arkadaş şimdi Fenerbahçe'nin tek umudu, efsanesi, bulunmaz. Bulunmaz adam. Peki arkadaşlar Galatasaraylılar ne yapıyor? He? Galatasaray'ın ocağından yetişmiş, bağrından yetişmiş, kale arkasında top toplayarak Hacı'ya top vermiş olan Arda Turan, paranın para olduğu dönemde İspanya'ya on iki milyon euroya gidiyor, Galatasaray'a para kazandırıyor. Gururla Galatasaray'ı, Galatasaray adını orada burada her yerde temsil ediyor. Galatasaray'a şu kadar zararı yokken abi, Galatasaray'a bir şekilde geri dönmesi söz konusu iken yer yerinden oynuyor. Yöneticisi, onu, bunu, şunu, taraftarı, sizler, bizler hepimiz Arda'ya çakıyoruz. Neye, niye çakıyoruz abi? Niye çakıyoruz? Ne, ne yaptı Arda size, ne yaptı? Bize ne yaptı? Bir, Arda'nın illa yarın bugün Galatasaray'a gelsin, Galatasaray'ı uçursun gibi bir e, derdimiz yok. Efendim bazıları hakem kesiyor, Arda'nın yaşı başı bilmem ne gelmesin. Ya gelmesin de aldığın senin futbolcular hepsi çok genç değil mi? Arda'nın illa futbolcu olarak değil ama abi olarak, futbolcu olarak Galatasaray'ın örf ve adetlerini bilerek şu günün koşullarında he, maddi imkanları da dikkate alırsak Galatasaray'ın genç kadrolarına, onuna, bununa faydalı olabilecek, Galatasaray'ı saha içerisinde sürekli ezen, yerden yere vuran tiplere en iyi ilaç kim olur arkadaşlar? Kim olur? Arda olur. Ama biz ne yapıyoruz? Arda gelmesin. Arda'yı istemezdik. Tamam, istemeyin siz Arda'yı. Peki siz kimi istiyorsunuz abi? Kimi istiyorsunuz? Bir söyleyin bana ya. Kimi istiyorsunuz? He? Nedir derdiniz, nedir yani?
Bakın bakalım şuraya. Şu Yaşar Kemal Uğurlu Rize'de Galatasaray'a yaptıklarını biliyoruz değil mi? Diyeceksiniz ki Başakşehir'de Arda'ya yaptı da Arda bunu yapınca ne oldu? Ne oldu? Ceza aldı. Tamam, ceza alabilir. O ayrı dava, onu geçelim. Ama şu hareketin çeyreğini Galatasaray'da yapacak. Bu hakemlere böyle dişini gösterecek. Bir tane Galatasaraylı var mı? Sneijder gittikten sonra. Var mı? Kimse yok. Hakemler Galatasaray'ı iplemiyor. Kıçı kırık tipler Galatasaray'la kafa buluyorlar saha içerisinde. Var mı? Yok. Galatasaraylılığı, örfü, adeti, hırsı, he, mücadeleyi Galatasaray'ın genç futbolcularına kim aşılayacak? Efendim Arda gelmesin. Hata yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. Ne hatası yaptıysa yaptı, kendine yaptı. Var mı bu Galatasaray'a bir zararı? Yok. Efendim yok bilmem nerede ne yapmış. Peki ya oralara girmek istemiyorum ama şimdi hata, eğer biz hata yapanı yok sayacaksak tek bir tane örnek vereceğim. Bugün Fatih Hoca Galatasaray'ın canı ciğeri mi? Vazgeçilmezi mi? Ben artık Fatih Terim'in futbolculuk bitti, teknik direktörlük bitti, başkanlığa gitsin isteyenlerdenim değil mi? İsteyen, yani Fatih Terim olmazsa olmaz. Şu anda Galatasaray için kırmızı çizgidir Fatih Terim diyoruz. Herkes bağrına basıyor. Sizler de bağrınıza basıyorsunuz. İyi güzel. Peki kardeşim Fatih Terim'in hatalarını ben burada saymaya kalksam bir saat sürer. Sadece bir tane örnek vereceğim size. Fatih Hoca değil mi? He? Bodrum'dan kalkıp Çeşme'ye adam dövmeye giden milli takımda bu rezaletler yaşanmadı mı? Bir takım hadiseler olmadı mı? Şimdi eğriye eğri doğruya doğru konuşalım. Hani çuvaldızı tamam önce bir batıralım iğneyi kendimize de çuvaldızı sonra başkasına batıralım. Olmadı mı? Oldu. İnsani değerdir. Kendi yanlışıdır dedik. Koyduk bir tarafa. Efendim Arda yok o olmuş da bu olmuş da öbür rezaleti çıkaranlara hiç kimse bakmıyor. Arda'yı yerden yere vuruyorlar. Kardeşim olacak iş mi bu ya? Olacak iş mi? Herkesin biraz biraz aklını başına alması lazım. Biraz sağduyu sahibi olması lazım. Yok yaşına takacak, yok başına, yok onuna, yok bununa, yok bilmem nesine. Ya olmaz, böyle bir şey olmaz. Burada asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'ın menfaatleri söz konusuysa Arda da Galatasaray'a faydalı olabilecek bir durumu varsa gelecek. Arda bugün direkt Barcelona'dan, atıyorum Barcelona'da on maç oynamış olsaydı son dönemde Galatasaray'a gelseydi bilmem ne olsun kimse sesini çıkaracak. Arda şimdi boşta ya, hani değersiz bilmem ne oldu, Galatasaray'a gelmek için yalvaran bir adam durumunda, öyle mi zannediyorsunuz? Yazıklar olsun ya. Şimdi soruyorum Fatih Hoca, sen bu Arda'yı istiyor musun kardeşim? İstiyorsan neden çıkıp masaya yumruğunu vurmuyorsun ben bu Arda'yı istiyorum diye? Demiyorsun. Diyorlar ki ortada kuyu var, yandan dolar. Fatih Terim Arda'dan intikam alıyor. Daha önce yaşadıkları olaylar oynuyor Arda'yla. Yazıklar olsun eğer böyle bir şey varsa. Yazıklar olsun. İstemiyorsan kardeşim çık. Diyor ki Arda'nın Arda'nın en son iki gün önce söylediği bir şey var kardeşim. Bana diyor Galatasaray'dan herhangi bir yerden hiç kimseden bir teklif hiçbir şey yok diyor. Hiç kimseyle tek kelime konuşmadım diyor. Yazık değil mi? Ya istemiyorsanız çıkın deyin ki biz Arda'yı istemiyoruz.
İstemiyoruz. Devre arasında bu haltı yediniz. Hoca dik durmadı, öbürü bilmem kıvırdı, öbürü bilmem ne yaptı. Başkan ben istemem dedi. E şimdi herkes şunu söyledi. Arda devre ara işte sezon sonu gelecek edecek. Arda da bekliyor orada kardeşim. Bir insanla bu kadar hani alay edercesine, intikam alırcasına ne sizin amacınız ne? İstemiyorsanız çıkın söyleyin. Ha siz gidin Babel gibi ıskartalara para yatırın, çürüklere, çöplere para yatırın. Galatasaray'ın gol kralı olmuş futbolcularını kovun, Gomis'i gönderin, Cagney'i gönderin. Galatasaray'ı milyon dolarlar içeri atın, otuz milyon, kırk milyon içeri atın, geberikleri getirin. Galatasaray'ın tepesine tepesine Limaklı'ya çaksın. Ona hakemler çaksın, Oğuz Sarvan çaksın, onlara gücünüz yetmesin. Abdurrahim Efendi onlara gelince hiçbir şey yok. He? Ama Arda'ya gelince aslan kesiliyorsun. Öyle ya. Peki sen sen şunun hesabını ver bana bakayım. Sen gidip bunu yapmayı bilirsin. He? Rize Başkanı Kartal Hasan'a plaket verirsin değil mi? Kartal Hasan'a plaket vermeyi bilirsin. Dişler dışarıda. Ama Arda'ya gelince çakın. Arda düştü ya şimdi aşağılarda ya. Ya kardeşim Arda, Arda her zaman Galatasaraylı olarak anılacak, bilinecek. Gelse de gelmese de. Ya istemiyorsanız çıkın deyin ki istemiyoruz kardeşim. Almıyoruz. Biz yöneticiyken Arda buradan içeri giremez. Fatih Hoca sen de çık de ki ben bu Arda'yı istiyorum. Ya da de ki istemiyorum de. Ama herkesin diline düşmüş Arda'dan intikam alıyor Fatih Terim. Yazıklar olsun eğer böyle bir şey varsa. Nihayet gelinen nokta. Arda en son bu tweet'i paylaştı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu paylaştı. Çok şükür bana bir ömür yeter dedi. Herkes istediği gibi algılayabilir, üzerine yorum yapabilir. Arda'nın ne demek istediğini bilmiyorum. Ee, birileri çıkacak. Herhalde bunun e, açıklamasını yaparlar, söylerler. Bilen biliyor. Herkes e, her şeyi çok iyi bildiğine göre işte en son bu da var biliyorsunuz. Böyle bunu da gösterelim. Evet Arda. Şimdi Arda Galatasaray'a gelir gelmez. Arda sonunda e, o da bir beşer. Günü, saati, vakti gelin geldiği gibi bırakacak tabii yani. Ama bugün Arda Galatasaray'a faydalı olabilecek düzeyde. Ben yapılan yanlışları, gidilen yolları, çektirilen eziyetleri eğer intikam alıyor, alınıyorsa yanlış yapılıyor. Arda üzerinden bir takım tiplerin kendilerine prim yapıyor olmalarını hazmedemiyorum. Yanlışın burada olduğunu söylüyorum. Bunun bir an evvel bitmesi gerektiğini söylüyorum. Arda'nın da herkesten daha çok sapına kadar Galatasaraylı olduğunu iddia ediyorum ve e, gerçekten de böyledir. Arkadaşlar şu Fatih Terim'in intikam alıyor davasına bir kere daha dönmek istiyorum. Bu fotoğrafları ben özellikle size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz Arda Geçen sene maç arasında geldi geride kalan sezonda Fatih Terim'in eğer yaptığı yanlışlar varsa o kadar milletin içerisinde elini öptü. Bir yerde bu özürdü kardeşim. Özrünü de yapmış oldu mu? E, dilemiş oldu mu? Diledi. E, sizin geçmişte böyle mutlu günleriniz yok mu? Var. Baba oğul günleriniz var. Affetmek, affetmek büyüklüğün şanındandır. Ama eğer ben egom var, inatçıyım, Arda gelir, benden daha çok ilgimi görür diye korkuyorsunuz. Başarılı olur diye mi çekiniyorsunuz? Ey Fatih Hoca, işte yerine Selçuk, Arda gibi böyle gençlere şans vereceksin. Bir takım kulüpler kendi içinden çıkardığı kişilere şans veriyorlar mı? Veriyorlar. E, sizler de verin. Ben hep şunu söylüyorum, yine aynı yere geleceğim. Bakın arkadaşlar, bu mesele sadece bir, bir fotoğraf bu. Ama bu hırsı, bu Galatasaraylılığı biz şu anda hiç kimsede görmüyoruz. Bunu Galatasaray'a yaşatacak, böyle Galatasaray'ı saha içinde doğrayan tiplerden artık birilerinin hesap sorma zamanı geldi diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray üzerinden prim yapmak kolay. Yönetici olmak güzel, e, güzel. O başkanımız şu anda Allah şifalar versin, rahatsız ama keyfi yerinde bir zamanlar. E senin şimdi teknik direktörün bir futbolcu istiyorsa, bunu Arda, Arda istediyse eğer, diyorlar ki istemedi. İstemediyse yanlış yapıyor. İstemediyse hoca çıktı ki ben istemiyorum de yani. Ama Babel'i, Andoni'yi, bir takım çöpleri, onu bunu getiriyorsun Galatasaray'ın başına bela ediyorsunuz. Milyon dolarları sokağa atıyorsunuz. otuzar gollü gol krallarını harcıyorsunuz. Ondan sonra Galatasaray çile çekiyor. He? Galatasaray yönetimi dediğiniz işte bu Nazilli testisi gibi dizilmiş olan beyler, zatlar arkadaşlar. Bu kişiler aralarında hoca da var. E tamam kardeşim, hepiniz gayet güzel, yakışıklısınız, boylu postlusunuz, osunuz busunuz. Bugünlerde ne derseniz sizin dediğiniz oluyor. Ama yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yanlış yapıyorsunuz. Oradan bahane, buradan bahane. Estek oldu, köstek oldu, o yanlış oldu, bu yanlış oldu. Herkes kendine göre bir takım neden bulacak, ondan sonra Arda'ya çakacaksınız. Bu günahtır, yazıktır. İstemiyorsanız istemiyoruz dersiniz. Olması gerekiyorsa da gider ister getirirsiniz. Bugün aldığınız bir takım çöplerden, o babellerden, mabellerden Arda yüz kat daha iyidir kardeşim. Daha da faydalı olur. Ama siz diyorsanız ki faydalı olmaz, o zaman almayın, açıklayın. Ama Arda üzerinden de hala abidik gobidik numaralar yapmayın. Şimdi bu kadar kibar olup burada kesiyorum arkadaşlar. Bu konu, bu konu biraz daha ileri giderse, yok işte birileri intikam için Arda ile kafa buluyor, yok öbürleri şundan dolayı oynuyor, yok Arda onu yaptı, bunun bundan dolayı şey yapıyor. Arda'nın Galatasaray'a şu kadar zararı olmadı. Arda gidip az önce örneğini verdiğim gibi onların bunların formalarını öpmedi. Galatasaray dışında var mı Fener'i, Beşiktaş'ı, Trabzon'u, şunu bunu var mı? Yok. Yok. Başakşehir'i boş verin. Orada zaten Arda'nın bir şeyi yok.
Anlatabiliyor muyum? Arda nerede oynamış? Gururla. Atletico Madrid, Barcelona. Başka var mı? Yok. Her zaman Galatasaraylıyım demiş mi? Demiş. Dönemin bir takım dalga dümencileri gibi he? Galatasaray'dan gelmiş, oraya gitmiş efsane. Haydo, küfürbaz, o, bu, bura. Ne, ne söyleyeyim size ya? Ne söyleyeyim? Arkadaşlar bu sohbeti işte bu yüzden sonuna kadar izleyin dedim yani. İzleyin, bakın bunu yayın. Abone olma işini bu yüzden ben önemsiyorum. Abone de olalım. Para yok, bir şey yok kardeşim. Bedava abone. Basın olsun gitsin. Herkese de yayın bu sohbetleri. Görsün herkes, bilsin. Gerçekleri öğrensin. Ben illa Arda yarın Galatasaray'a gelsin, Galatasaray'ı kurtaracak demiyorum. Ama çocuğun üzerinden bu kadar oynamayın ya. Arda, Arda genç bir Arda değil şimdi. Yani iki çocuk babası, bir aile babası olmuş. Artık olgun bir insan. Galatasaray'a faydalı olacak. E, geçmişine bakın. Fatih Terim, bugün baş tacı edilen Fatih Terim'in o yaşlarda nerelerden nerelere geldiğini dediğim gibi anlatmaya kalkarsam bir saat olumsuzlukları burada konuşurum. Ama şu anda Galatasaray için değerdir. Evet Fatih Hoca, al Arda'yı yanına al, Selçuk'u yanına al. Bunları yetiştir, yarınlara yetiştir. Yeni Okanlar, yeni Hamzalar gelsin. Yok arkadaşlar ya, böyle bir şey olmaz. Sonra Abdurrahim, yok efendim öbürü Yusuf bilmem ne. Ya siz kardeşim Galatasaray'ın üstünde kişiler misiniz? Yaptığınız rezaletleri biliyoruz. Galatasaray'ın hakları yenmiş, tepesine yumruklar çakılmış. Limak Nihat onu yapıyor, bunu yapıyor. Rezalet ortada. Galatasaray'ı her gün içeri atıyorlar. Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Arda söz konusu olunca hemen bildiriyi çak. Nerede hani şeyde, niye yabancı konusunda Nihat'a tek kelime yok, hakemlere tek kelime yok, bunca rezalete tek kelime yok, Galatasaray'ın anasını ağlatmışlar, tek kelime yok, Arda olunca bildiri. Yazıklar olsun be size, yazıklar olsun. Siz de bunlara destek vermeyin adam, kardeşim bu adamlara destek ya, vermeyin ya. Bunlara layık olduğu dilden konuşacaksınız. Dediğim gibi eğer bunlar bu işi biraz daha uzatırlarsa istemiyorsanız istemiyoruz dersiniz, noktayı koyarsınız. Arda'nın oynayacağı gideceği takım vardır kardeşim. Vardır. El alem küfürbaz Haydo'ya sahip çıksın, efsane yapsın, öbürü bilmem neyine öpmediği forma kalmayan tiplere sahip çıksın. Ondan sonra gelin Arda'yla uğraşın. Arkadaşlar <laughs> noktayı koydum. yirmi altı dakika, yirmi yedi dakika oldu. Ne yapalım, kusura bakmayın. Sohbeti yayalım, beğenelim. Ha? Gerekiyorsa işte abone olmak istiyorsanız da basın oraya abone olmaya. Para yok, mara yok, anasını satayım işte. Olun gitsin. Öyle de biz gücümüz biraz artsın diye istiyoruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbette beraber olmak üzere. Hoşça kalın.